Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. T B M M depreme karşı alınabilecek önlemleri araştırma komisyonunda beklenen İstanbul depremine ilişkin açıklamalarda bulunan İ B B Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanı Tayfun Kahraman, olası İstanbul depreminde on yedi ilçenin tsunami'den etkilenebileceğini kaydetti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanı Tayfun Kahraman, T B M M'de Deprem Komisyonu'ndaki sunumunda, İstanbul'da şu anda bir virgül on altı milyon bina var. Bunların neredeyse beşte biri, yüzde yirmi, sine tekabül ediyor ki bu binalar muhtemel bir İstanbul depreminden sonra kullanılmaz hale gelecekler. İçme suyu, atık su, doğal gaz noktalarında da hasarlar bekliyoruz. Toplam yüz yirmi milyar T L'lik bir ekonomik kayıp depremin etkisiyle birlikte oluşacak dedi. Tsunami bugüne kadar Türkiye'de bir gerçeklik değildi, ama İzmir depremi bize tsunami'yi hatırlattı, İstanbul için de bir gerçeklik, bunların tespitleri yapılıyor, erken uyarı sistemi çalışmalarımız, bizim iştiraklerimiz İGDAŞ ve Kandilli Rasathanesi ile birlikte ortak projelendiriliyor, beş ilçede mikro bölgelendirme çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda İstanbul'un dokuz yüz altmış bir mahallesine ilişkin hem tahmin çalışmalarını hem tsunami'den etkilenecek on yedi ilçemize ilişkin tsunami çalışmalarını hem de heyelan bölgelerinde bulunan ilçelerimiz için heyelan çalışmalarımıza ilişkin mahalle mahalle tüm verilere İstanbullular ulaşabilir durumdalar. Neredeyse tüm ilçeler zarar görecektir. yedi yüz doksan bin binadan yüz doksan dört bininin risk barındırdığını, olası yedi virgül beş büyüklüğündeki depremde bu binaların orta ve üstü hasar almalarının beklendiğini tahmin ettiklerini söyledi. Tayfun Kahraman, İstanbul'da şu anda bir virgül on altı milyon bina var. İstanbul'daki binaların neredeyse beşte biri, yüzde yirmi, sine tekabül ediyor ki bu binalar muhtemel bir İstanbul depreminden sonra kullanılmaz hale gelecek. Tahmin çalışmasına göre toplam yüz yirmi milyar T L'lik bir ekonomik kayıp depremin etkisiyle birlikte oluşacak. Daha sonra yaratacağı etkiyle birlikte bunun büyüklüğünün elbette çok daha fazla olması bekleniyor. Çünkü Türkiye ekonomisinin büyük oranda etkileneceği bir deprem olacak ki Marmara depremi biliyorsunuz bizi iki bin bir yılında yaşamış olduğumuz mali krize götürdü. İstanbul'da çok daha büyük bir krize gebe bir durumla karşı karşıya.